Tamam.
Hadi bakalım. Ahmet şimdi bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Limonatayla başlayalım. Bak ben akrep burcuyum ha.
Hadi başla bakalım. Şunu yap.
Reis bana güven dedik.
Wow, yes.
Vay be.
Şundan devam ediyorum. Şuna koyayım mı?
Koy.
Wow, yes.
Oo, ikide iki.
Aha. <laughs> Çok güzel.
O zaman bunu da şöyle yapalım mı?
Yap lan.
No, no, no.
No no no.
Ah, bize geldi şimdi.
Geldi. Neyse bunu bunu kaldırdılar koydular ama
Bence nasıl yapalım biliyor musun?
Ya artık yine kaybetmez.
Bence bunu koymamışlardır.
koydular sanki onu ben gördüm ama. Neyse. Koy bakalım.
Wow, yes.
Oo.
Wow. Şöyle bir tebrik edelim birbirimizi ya.
Tabii canım.
Bu sefer bende.
No, no, no.
Ah be.
Hepsi yanında yani.
Onlar akrepse biz de koçuz.
Neyse iki
O yüzden buna tek atacağız. Dur, aynı anda koyalım mı?
Anladın mı?
Nasıl olacak ha?
Ya da olmaz neyse.
Tamam hadi. Bence bu.
No, no, no.
<laughs>
Aldınız mı no'yu?
Reis akrep gibi olamazsınız. Akrep başkadır. Aldım bunu. Güveniyor musun bana?
Güveniyorum. Hadi sendeyiz.
Koydum buna.
Wow, yes.
Oo, akrebe bak sen.
<laughs> Şimdi bunu da sana bırakıyorum.
O zaman bu bende. Dur. Bak tak diye yerleştireceğim.
Reis, bence nasıl biliyor musun?
Wow, yes.
Oo!
Aa!
Aldı ya.
<laughs>
Biz gene aldık ya.
Gel.
Bu iyiydi.
Beyler dön dön.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bitti.
Ee, biz hiç alamadık.
<laughs> Lap
Oo.
Çok çabuk bitti.
diye
Vay
Biz
yerleştirdim yani.
Tebrik
be.
fakir kaldık ya.
ediyoruz.
Ya akrep burcu, akrep burcu.
Biz sizi tebrik ediyoruz beyler.
Neyse biz de iki yüz liramızı aldık.
<laughs>